Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Vedik Astroloji bilgi paylaşımlarına devam ediyorum. Evet, Mars burç değiştirdi, Terazi burcuna geçti. 13 Eylül itibariyle geçti ama ben bu videoyu anca hazırlayabiliyorum. Çok fazla yoğunluktan. Sizler için genel etkilerinden bahsedeceğim. Mars Terazi burcunda geçişinde nelerle karşı karşıya gelebiliriz? Onunla ilgili bilgiyi aktaracağım. Pozitif yönleri nelerdir, zorlayıcı yönleri nelerdir ve tavsiyelerde bulunacağım sizlere Mars'ın bu geçişiyle beraber ve tabii ki en son olarak da burçlarınıza, yükselen burçlarınıza göre, Vedik astroloji burçlarınıza göre kısa kısa tüm burçlara da yine bu Mars'ın Terazi burcundan geçişiyle neler getirebilir? Kısaca böyle kısa kısa öngörüler hazırladım. Onları da paylaşıyor olacağım sizlerle. Evet, hadi bakalım Mars Terazi burcundan geçişinde neler getirecekmiş bizlere. Hep birlikte bunun etkilerine bakalım. Evet, öncelikle kanalıma abone değilseniz ve Vedik astrolojiyi seviyorsanız, paylaşımlarımı beğeniyorsanız, yararlı ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen abone olarak bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Ve yine tabii ki emeğe saygı, al-ver dengesinde korumak için beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyiniz videolardan. Sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayınız. Lütfen kanalımıza da destek olmuş olursunuz. Evet, öncelikle tabii ki Vedik astroloji ve Sidereal Zodya'a göre arkadaşlar lütfen buna göre dinleyiniz. Bu anlamda paylaşımlarımın hepsi Batı astrolojisiye göre değildir. Bunu çok karıştırıyorsunuz ve her videoda tekrar ediyorum ama her videoda da karıştırılıyor maalesef ki. Ben yine de bıkmadan, usanmadan tekrar etmeye devam edeceğim. Evet, Vedik astroloji ve Sidereal Zodya'a göre Mars Terazi burcunun geçişini 13 Eylül'de başladı arkadaşlar. 13 Eylül 2025 ile 27 Ekim 2025 arasında devam ettirecek. Bakın şöyle de hemen size işaretleyebilirim. Bakın Mars Terazi burcunda arkadaşlar burada ve burada da Mars 0,04 derece ile şu an Chitra Nakshatra'da ilerliyor olacak. Şu an Chitra'da değil tabii ki. Şu an değiştirdi Nakshatra'sını. Çünkü ben 13 Eylül baz alarak bu harita 13 Eylül'e baz alarak açtım bu haritayı. Şu an Nakshatra değiştirdi. Hatta değiştirdiği için de orada da bir küresellikle ilgili de bazı durumlar gerçekleşme potansiyeline sahip arkadaşlar. Onu da paylaştım zaten. Öngörülerimde sürekli paylaşıyorum.
Evet, şimdi bir geçişine bakalım Mars'ın. Mars Terazi burcundan geçişinde neler getirebilir bizlere? Şimdi Mars'ın yönettiği, Mars Koç ve Akrep burçlarını yönetiyor değil mi arkadaşlar? Evet, yöneticisi, Mars'ın yöneticisi Koç ve Akrep yöneticisi kendisi. Şu an Terazi'de ve Venüs'ün, Terazi'yi de Venüs burcu yönetiyor. Venüs gezegeni yönetiyor. Venüs'ün evinde bulunuyor kendisi şu anda. Mars Venüs'ün yönettiği Terazi burcundan geçiş yapıyor. Onun evinde bulunuyor. Burada denge, adalet, ilişkiler ve diplomasi alanında hareketlilik başlatabilir Mars arkadaşlar. Ben ile biz dengesini sınayabilir. İlişkilerde güç mücadeleleri olabilir. Dikkat etmek gerekir. Estetik, sanat, tasarım ve ortaklık alanlarında yaratıcı enerjiler açığa çıkabilir. Bu süreçte, bu verdiğim tarihler aralığında, çünkü Venüs hem estetik hem sanat alanını da temsil ettiğinden burada Mars da orada ve orada çok ciddi enerjileri ve o yaratıcılığı ortaya çıkartabilir bazıları için, tabii ki herkesin haritasının vaadine göre. Ve devamında kararlar daha çok uzlaşma ve karşı tarafı gözetme yönünde olabilir. Fakat Mars burada çok rahat hissetmez. Bu yüzden kararsızlık, pozitif, agresif tavırlar gündeme gelebilir. Dikkat etmek gerekir. Huzursuz hissedebilir orada. Adalet, hukuk ve toplumsal denge konularında hızlı gelişmeler olabilir. Bunları da sağlayabilir Mars'ın terazi geçişinde arkadaşlar. Evet, pozitif yönlerine baktığımızda ise pozitif olarak ne olabilir? Ortaklık ve işbirliklerinde yeni girişimler getirebilir. Sanat ve estetikle ilgili projelerde cesaret, ilişkilerde uyumu korumak için mücadele, diplomasi ve anlaşmalarda aktif rol oynayabilir arkadaşlar. Burada pozitif yön olarak bunları tetikleyebilir. Peki zorlayıcı yönlerine baktığımızda neymiş? İlişkilerde sabırsızlık, tartışmalar, sabırsızlıktan kaynaklanan, acelecilikten kaynaklanan tartışmalar gündeme gelebilir. Pasif agresyon, içe atılan öfke patlama yaratabilir. Dengesiz kararlar, erteleme eğilimi, yani çok dengesiz kararlar verilebilir. Bir konuda verdiğiniz kararı veya karar verdiğiniz konuyu erteleme, öteleme gibi eğilimler söz konusu olabilir. Hak ve adalet mücadelesinde de gerginlik söz konusu olabilir. Burada hak ve adalet arayışında olan kişiler gerek kolektifte, gerek globalde, gerek ülkemiz adına, gerek kendiniz adına hak ve adalet konusunda biraz gerginlik söz konusu olabilir hakkınızı arıyorsanız eğer. Evet, tavsiyeleri neler peki arkadaşlar? Şunu da söyleyebilirim. Tavsiyelerinde ilişkilerde açık iletişim kurmalısınız. İçinizde tuttuklarınızı yapıcı dille paylaşınız. İçinizde saklamayınız. İlişkilerinizde çok açık dille, yani gizli kaçak dövüş yapmayın lütfen. İşte bir şeyleri duyduysanız veya sizin içinizde bunu Rahatsız eden bir durum varsa açık ve net, yapıcı bir, tabii ki yıkıcı, keskin bir şekilde değil de yapıcı bir dille paylaşın lütfen karşı tarafla bunu veya sorun veya kafanızı kurcalayan neyse onu çözüme ulaştırabilirsiniz ama sakin bir şekilde. Sanatsal ya da yaratıcı çalışmalarda enerjiyi yöneltmek çok önemli. Enerjinizi yöneltin bu sanatsal ve yaratıcı çalışmalarınızda, oraya yönlendirin, kanalize olun yani. Spor, meditasyon, nefes çalışmaları ile öfke ve gerginliği dengeleyebilirsiniz. Eğer ki çok öfkeleniyorsanız, öfkenize hakim olamıyorsanız, çok ani, agresif tavırlar sergiliyorsanız ve siz bile bunun anlamını bilemiyorsanız eğer burada spor yapabilirsiniz. Güzel meditasyon ve nefes çalışmaları, yogayı tavsiye edebilirim. İşte yine meditasyon yapabilirsiniz. Burada bunu yatıştırabilir, bu öfkenizi kontrol altına alabilir ve yanlış veya dönüş olmayan yollara hatalar yapmanızı da engelleyecektir. Burada iş ortaklarında net sınırlar koymalısınız arkadaşlar. İş ortaklarında problemler yaşanabilir. Eğer ki sınırlar aşıldıysa canınız sıkılabilir. O yüzden de onu hemen sınırınızı çizmeniz gerekir iş ortaklarınızla birlikte. Evet, Mars'ın terazi geçişinde bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar karşımıza gelebilir arkadaşlar. 27 Ekim'e kadar dikkat etmemiz gereken durumlar bunlar. Sadece Mars'ın geçişinden bahsediyorum. Tabii Mars'ın görünüm yaptığı yerler de var. Şu an Uranüs'te 8. görünümünü yapıyor mesela. Plüto'yla karesi var mesela. Bunları tabii sürekli paylaşıyorum. Öngörü grubumuzda WhatsApp'ta bir tahmin ve öngörü grubum var. Sadece öngörülerimi paylaştığım bir grup. Katılım sağlamak isteyenler WhatsApp numaralarından mesaj yoluyla grubunuza dahil olmak istiyorum yazdığınızda asistanım sizi gruba dahil edecektir. Oradan da tüm öngörü ve tahminlerime ulaşabilirsiniz. İlk öğrenen olabilirsiniz sizler de. Evet, WhatsApp numaralarımız da açıklama kısmında, tüm videoların açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, bunun tabii ki o görünümlerini, karşıtlarını hepsini öngörü grubumda paylaşıyorum. Kısa kısa bir şekilde sizi bilgilendirmek amaçlı. Mars'ın terazi geçişinde genel etkilerinden bu şekilde bahsedebiliriz. Peki burçlara baktığımızda şimdi burçlara da kısa kısa böyle Vedik astrolojiye göre burç burç etkilerini kısa ve dikkat çekici şekilde sizler için hazırladım arkadaşlar. Hemen Koç burcuyla başlayalım. Şöyle sizin de görebilmeniz için hemen şuradan bir yuvarlak alalım bu sefer. Evet. Koç burcuyla başlayalım. Peki Koç burcunda ne getiriyormuş Koç burçlarına? Kısa kısa mesajlar. Vedik astroloji ve sideral zodyağa göre burçlarınızı dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Vedik burçlarınızı bilmiyorsanız Kanalımda yine oynatma listesinde Vedik haritamı nasıl oluşturabilirim diye videoları ayrıntılı bir şekilde anlattım. Videolarını çektim. O şekilde haritalarınızı oluşturabilirsiniz. Gerek o şekilde uğraşmak istemiyorsanız eğer danışmanlık, harita danışmanlığı da alabilirsiniz. Yine WhatsApp numaralarımızdan bununla ilgili de randevu talebinde bulunabilirsiniz. Sadece Vedik haritanız için de danışmanlığımız mevcut. Danışmanlıklarımız kişiye özel ücretlidir arkadaşlar. Bunun da altını çizeyim. Oradan da ulaşabilirsiniz bilmeyenler için. İki seçeneği de sundum sizler için. Hangini tercih ediyorsanız o alana gidebilirsiniz. Evet, Koç burçları, sizin için Mars'ın bu geçişi, <laughs> sizin kendi yöneticiniz oluyor Mars aynı zamanda. Evet, hangi alanda getiriyor size, neler getiriyor? İlişkiler ve evlilik alanında hareketlilik getirecek Koç burçlarına. Partnerle güç çatışmaları olabilir. Denge arayışı ön planda olacaktır. Evet, partnerlerinizle çok fazla güç çatışması yapmayın lütfen. Evet, burada sıkıntı yaşatabilir sizlere. Evet, boğa burçlarına geçelim hemen. Boğa burçlarına baktığımızda orada halihazırda bir Uranüs'ünüz var ve şu anki 13'ünde Ay da oradaymış zaten ama geçti tabii ki. Boğa burçları iş, günlük rutinler ve sağlıkta enerji yükselebilir sizin için. Çalışma ortamınızda rekabet artabilir. Dikkatli olmanız gerekiyor iş ortamında boğa burçları, orada rekabet getirebilir sizlere. Hemen İkizler burçlarına bakalım. Jüpiter sizin burcunuzda seyahat ediyor. İkizler burçlarına Mars terazi geçişi aşk, romantizm ve yaratıcılıkta tutku aratacak sizlere. Ancak ve orada hem artıyor o tutkunuz hem de bu alana çok fazla geçiş yapabilirsiniz. O alan hareketli bir şekilde çalışacak ikizler. Ancak kıskançlık ve rekabet ilişkilerinizi zorlayabilir. Aman kıskançlıklardan uzak durun lütfen. Gereksiz yersiz kıskançlıklar yapmayın partnerinize, sıkıntı yaşamayın sizler de. Evet, yengeç burçlarında da bir Venüs orada devam ediyor. Venüs var halihazırda yengeçte devam eden ve yengeçte güzel çalışmalar yapıyor Venüs orada. Ev, aile ve yaşam alanlarında hareketlilik getirecek Mars geçişi. Ev içinde tartışmalara dikkat edin lütfen. Taşınma ya da düzen değişikliği gündeminize gelebilir yengeç burçları bu süreçte. Bu konularınız aktif çalışacak. Aslan burçlarına bakalım. Aslan burçlarında ise orada Güneş, Ketu ve Merkür <laughs> orada ve 13'ünde oradaymış. Şimdi tabii ki onlar Başak Burcu'na geçiş yaptılar. İkisi de Ketu orada sadece devam ediyor. Aslan burçları iletişim, yakın çevre ve kardeşler daha aktif bir dönemde olacaksınız. Tartışmalara dikkat. Yazı söz alanında cesaret artabilir. Yazılı sözlü ya da birilerine bir şey söyleyemiyorsanız, hep içinize attıysanız vallahi şu an pat pat aslanlar herkese her şeyi söyleyebilirler. Yazı ve söz aktif bir şekilde burada onunla ilgili çok fazla cesaretlenebilir aslan burçları, söyleyemediklerini de söyleyebilirler. Evet, Başak burçlarına bakalım. Maddi konularda hareketlilik, Gelir gider dengesini zorlayabilir sizin için. Yeni kazanç fırsatları da doğabilir. Başak burçları bu süreçte sizler için güzel kazanç kapıları da açılabilir. Evet, teraziler hali hazırda Mars sizin burcunuzda, Mars senin burcunda. Cesaret, girişim ve enerji artacak. Ancak agresyonu yöneltmek şart. Burada yeni başlangıçlara çok uygunsun. Terazi burçları yeni başlangıçlara çok uygunlar bu süreçte sizin burcunuzda devam ediyor. Çünkü evet, akrep burçları Mars geçişi ne getirecek? İçe dönüş, ruhsal temizlik zamanı sizin için. Gizli düşmanlara dikkat edin lütfen akrepler. Meditasyon ve şifa çalışmaları çok faydalı olacaktır sizler için. Bu süreçte akrep burçları bunları hızlı bir şekilde hayatınıza dahil edin. Yay burçları, peki yaylar sosyal çevre, arkadaşlıklar ve projelerde hızlı gelişmeler söz konusu olabilir. Grup içinde fikir ayrılıkları olabilir. Dikkat edin. Gruplarla çalışıyorsanız eğer fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. Sizler de bu alanda ama güzel de sizin de alanınız aktif bir şekilde çalışacak. Oğlak burçları bir Plüton orada halihazırda sizin burcunuzda devam ediyor. Kariyer ve iş alanında güçlü adımlar atabilirsiniz. Üstlerle çatışma riskine dikkat edin. Patronlarınızla, üstlerinizle. Cesaretle yeni hedeflere yönelmeniz gerekiyor bu süreçte. Sadece üstlerle çatışmaya girmeyin lütfen bu süreç içerisinde. Kova burçları Rahu sizin burcunuzda seyahat ediyor. Eğitim, yolculuklar ve inançlarla ilgili hareketlilik getirecek. Yeni fırsatlar çıkabilir ama acele kararlar vermemek önemli burada. Eğitim konularıyla öğretim, eğitim almak istiyorsanız veya işte eğitimle ilgili gündemleriniz varsa burada onlar aktif bir şekilde çalışacak ve yolculuklar ve inançlarla ilgili de gündemler getirecektir Kova burçlarına. Evet ve geldik son burcumuz Balık burçlarına. Orada bir Satürn Neptün gidiyor retroda. <laughs> Balık burçları ortak finanslar, krediler ve dönüşüm alanında yoğun bir döneme girdiniz. Maddi risklerle dikkat, spiritüel şifalanma fırsatı var arkadaşlar. Dikkatli olunuz lütfen. Bu alanda balık burçları. Kedilerin böyle bir ses yaptı da orada ben de bir korktum. <laughs> Kedişler böyle bir <laughs> aniden tepki verdiler. Neye verdiler ben de anlamadım şu anda. Beni de biraz birden ben de bir şey oldum. <laughs> Şimdi bu geçiş özellikle neleri etkileyecek arkadaşlar? Bu geçiş özellikle ilişkiler, ortaklıklar ve adalet temalarını tüm burçlar için öne çıkartacak. Tüm burçları da bu alanlar etkileyecek arkadaşlar. Adaleti çok sorgulayabiliriz. Adaletimizin peşine düşebiliriz. İşte haksızlık yapıldıysa bunu adaletin yerine gelmesi için çok çalışmalar yapabiliriz. Ve ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili de çok fazla gündemlerimiz olacaktır. Evet, Mars'ın terazi geçişi bu şekilde.
Dilerim ki en yüksek hayrınıza ve güzellikler getirsin sizler için. Ve 27 Ekim'e kadar gündemlerimiz bunlar arkadaşlar. En yüksek hayrınıza güzelliklerle çalışsın diyerek herkese hoşça kalın diyorum.